Her şey yolunda mı? Mutsuz olan var mı? Mutsuz.
<laughs> Ben yok.
Güzel.
Tuzak.
Marmaris'ten Aslı Ataklı, sevgilisi, nişanlısı Ümit Deveci için buraya Marmaris'ten bal getirmiş. Onun da selamlarını getirmiş. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Bir arkadaşımız çok güzel bir yere Mustafa Kemal Atatürk kravatı getirmiş. Çok çok teşekkür ediyoruz ona da. Sağ olsun, var olsun. Bir arkadaşımız annemle benim resmimi çerçeveletmiş, getirmiş.
Arkası da Eyfel.
Evet.
Ya.
Vay. Geçen hafta çektirmiştik. Bir de yüzük yapmış, getirmiş. Vallahi kim bu arkadaş? Nerede? Bu arkadaşımız.
Orada.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Ellerine sağlık. Sağ olasın. <clears throat> Ufaklık seyrediyor mu programı?
Eğer uyumadıysa seyrediyordur kızım.
Kaç yaşında şimdi?
Aden yedi yaşında, e, karnesini de aldı iki yarı yıl falan, o heyecanı yaşadık.
E, sömestr tatili şey de var değil mi?
Evet, aynen öyle. E, bıcır bıcır bir e, kız çocuğu.
Nasıl bir şey abi? Yani o pop e, ikonu olmaktan bir baba e, ya gelmek yani
<laughs> Evet. Çok acayip bir duygu tabii ki. E, tedirginliği de beraberinde getiriyor biliyorsunuz. Evlat sahibi olanlar işte onu bir yetiştirirken ne olacak böyle kaygılarla doluyorsun. Lakin e, müthiş yeni jenerasyon olduğu için öyle bir enerji veriyor ki bana. E, müzik yaparken daha şevk alıyorum. E, beraber oyunlar oynarken şevk alıyoruz. Böyle şarkılar söylüyor. Bazen kızımı hayranlıkla izlerken buluyorum kendimi.
hayata ikinci kez bağlanmanın sebebi.
Kesinlikle eve gelmenin sebebi, hayata bağlanmanın sebebi. E, herkesin evlatlarını da e, buradan Allah korusun diyorum. Olmayanları da artık biraz <laughs> şey nasip ediyoruz inşallah.
Amin, amin. İnşallah, inşallah hep beraber.
Ama çok heyecanlı. <laughs> Sana dönmedim bile farkındaysan. Çünkü herkes yani üzülüyorum abi. Herkes sana doğru dönüyor. Yani herkes kendi kararıdır.
Evet. <laughs>
Asla benden öyle bir şey bekleme. Senin tercihindir.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes sana aşıktı. Bebeto. Yani gerçekten çok acayip bir adamsın.
Eyvallah.
Hala da öylesin. Bence e, kızın kime e, aşık demeyeyim de kızın kimin hayranı?
Estağfurullah. Ee, çok çeşitli müzik dinliyor abi. Yani e, farklı farklı ama özellikle bir hayranı olduğu bir kimse yok. Yani YouTube'da izlediği kişilere ama hayranlık beslediği biri yok.
Sana bir şey söyleyeyim. Çok da fazla yeni...
Dizi seviyor yani. Dizi acayip dizi seviyor.
Zaten yani müzikte çok fazla yeni bir şey çıkmıyor.
Doğru, doğru.
Yani çok böyle kırk yılda bir falan bir şey çıkıyor. Şimdi dizi film e, oyuncuları çok fazla, diziler çok fazla.
Aynen.
Bir de enteresan bir şekilde şimdi senin e, kızın yaş grubu Enes Batur hayranı, değil mi?
Aynen öyle. Gibi evet, evet.
Yani YouTuber hayranı.
Tanıyor onları. Doğru, doğru.
Git, gittiler mi Enes Batur'un filmine?
Aynen öyle. Hayır, gitmedi.
Gitmediler, evet.
<laughs> Ama yani...
Ha gidebilir de canım.
<laughs>
Gidebilir de o tercih meselesi yani.
Ya çok değişik böyle bir sanat ortamının içinde olduğu için abi.
Evet.
E, böyle kendi beğenileri falan böyle başka beğenileri var kardeşin.
Tercih başka diyor. Ay, enteresan değil mi Çağlar? Yani bir yeni bir jene, yani bir sizin yaptığınız filmler var. Şimdi bir de yeni bir jenerasyon daha çıkıyor. Yani bir YouTuber filmleri değil mi? Bir tanesi acayip gişe yaptı.
Evet.
Bundan sonra da gelecek.
Evet.
Ne diyorsun onlar için?
Ya geçen aynı şeyi konuştuk. Enteresan yani e, ya çok uz- uzar gider falan böyle şey. Hani e, ama e, yani bizim yakalamamız gereken bir şey var demek ki orada.
Evet evet.
Yani bizde olmayan bir şey var ki e, bizim bilmediğimiz bir yön var ki e, onun da alıcısı, onun da seyredicisi var. Bizim de belki orayla bir iletişim kurmamız <coughs> gerekiyordur.
Yani aslında herhalde bizim program da oraya doğru gidiyor. Yani ben bugün sizi bir programa konuk olarak aldım ama niyetim normalde YouTuber almak. Yani sizi almak değil. Nihayetinde <laughs> yani çok daha fazla reyting yapıyor YouTuber'lar.
Hadi arkadaşlar hadi.
Çok daha... Yani şimdi bir YouTuber'ı görseydik şurada iyi değil miydi? Ama ne yazık ki olmadı. İşte sizle beraber...
Kısmet değilmiş.
<laughs> Burak mesela bugün şarkıcı, şarkı olarak mesela seni almayı düşünmüyordum gerçekten.
Biliyorum biliyorum. Yani YouTuber olsaydım değil mi? Ne iyi olurdu.
E var çünkü bak benim bugün alacağım bir arkadaşımız vardı. E, gelemedi, gelmek istemedi daha doğrusu.
Vallahi mı? Allah'tan gelememiş.
Yani e, çünkü fazla popüler. Bir izleyelim e, bu yeni arkadaşımızı. <laughs> YouTuber değil ama bir sosyal medya fenomeni mi diyelim, ne diyelim, bir şey var yani.
Tuber. <laughs>
Anneannem yapmış kıymalı dolma. Anneannem yapmış kıymalı dolma. Hmm, tadı bir harika. Hmm, tadı bir harika. Yanına da koymuş yoğurt. Yanına da koymuş yoğurt. Hmm, tadı bir harika. Hmm, tadı bir harika. Yedim yedim doymadım. Yedim yedim doymadım. Tabak tabak yedim yedim. Dokuz tane yedim kıymalı dolma. Dokuz tane yedim kıymalı dolma. Bu lezzete asla hayır diye diye. Kıymalı dolma, kıymalı dolma, kıymalı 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 dolma.
Evet, evet. Umarım, umarım gerçekten de işler buradan yürümez yani. Yani gerçekten işler buradan yürümez yani. Çünkü gerçekten çok izleniyorlar falan filan, tıklanıyorlar bir sürü şey. İş bu tarafa doğru giderse çok garip bir yerlere gidebiliriz. Alayım cep telefonlarınızı arkadaşlar.
Aha.
Ha.
Gerçekten mi ya?
Evet gerçekten bakayım abi. Şu anda ilk mesaj atan, yani son size son gelen mesajları bir buradan bir okuyayım. Evet. Leyla Lydia Tuğutlu'nun daha fazlası için dokunun yazmış. Arka... Ha o şey. Ha pardon ya. O nedir ya? Pardon pardon. Pardon.
Tamam.
Pardon o WhatsApp'ın kendi şeyiymiş. Ne yazmış?
Bir dakika.
Aşkın ne var yanlış yer açtı.
Yok yok. Hayır hayır aşkım değil.
Ya bırak.
Çok sevindim.
Ay çok sevindim. Hiç açık falan da durmuyor. Üstü gayet usturuplu. Rahat.
Şimdi elbiseyle ilgili, elbiseyle ilgili konuşuyorduk.
Rahat rahat otur demiş yani. Evet peki tamam, elbiseyle ilgili gelmiş. Çağlar'a evet üstü çok usturuplu duruyor. Gerçekten yakışıklı benim kocam bir kere demiş. Evet, eşinden gelen mesaj.
Hayır.
Bir de biz bakalım gerçekten bu mu gelmiş? Al kendin bak istersen son gelen mesajına.
Aa, çok iyi ya.
<laughs>
Annem.
Annesi, canım hepiniz harikasınız, kutlarım. Ne kadar efendi mesajlar gelmiş. Bu nedir ya? Evet.
Bir dakika.
Sen mesajı seç sonra gösterirsin bana.
Aa, beyaz.
Evet, biz de bir selfie ile şu anda selfie çektik.
Bak gelin, geleni gösteriyorum abi, gel.
Evet. Buğra, son gelen mesaj bakacağım abi.
Valla en son bizim e, Aşk Yeniden grubundan Nazlı ablam, Nazlı Tosunoğlu, Ahali Buğra <laughs> Beyaz Show'da diye gruba
Ahali, Buğra, Beyaz Show'da. Abi böyle e, çok WhatsApp grubunuz var mı?
var oluyor, evet.
Evet, çıkamadığın grup oluyor mu? Girip çıkamadığın grup.
Ee, yani e, çok enteresan bir konu o ya. Yani e, grubun içindesin, evet.
Bakacağım. Bak ya da iyi oluyor.
E, yani işte bir süre yani işte arkadaşların orada, e, bazen çok fazla hakim olamıyorsun oraya. Çıkmak e, istediğim gruplar oluyor ama e, çıkamıyorsun, ayıp olur diye çıkamıyorsun. Aşk Yeniden grubuyla ilgili söylemiyorum bunu yani, başka başka gruplarla alakalı.
Abi cep telefonu dertlerine bak.
Ama bunun üstüne zaten toplayamaz.
Konuştuğumuz şeylere bak yani.
Neyi?
WhatsApp grubun var mı? Giriyorsan çıkabiliyor musun? Artık bu dönemin konuları bunlar yani. Telefon bozuldu pirince yatır falan yani.
Evet, evet.
<laughs> Bir garip garip işler. Bir arkadaş yazmış. Onlar da demiş telefonla gece böyle konuşurlarken telefon suratlarına düşüyor mu yazmış falan. Hani <laughs> böyle böyle garip şeylerimiz var. Bir haber bültenimiz var bu telefonlarla ilgili. Onu bir izleyelim sonra devam edeceğiz.
Bunu al- alıyor muyuz geri?
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. WhatsApp gene can yaktı. Üç yıl önce eklendiği WhatsApp grubundan insanları kırmamak için bir türlü çıkamayan Şahin Kıyısızgöl zor günler yaşıyor.
Grup üyelerinden birkaçını sima olarak tanıdığını ama merhaba merhaba fazla bir muhabbeti olmadığını söyleyen Kıyısızgöl, yanlışlıkla eklediler herhalde beni. Önceleri bir bakayım ne konuşuyorlar sonra çıkarım dedim. Ama zaman geçtikçe muhabbet sardı, çıkmak zorlaştı diye konuştu. Birçok kez gruptan çıkmayı denediğini ancak ayrıldıktan sonra Şahin gruptan ayrıldı yazısıyla daha çok dikkat çekeceği için yapamadığını söyleyen Kıyısızgöl yetkililerden yardım bekliyor.
Lütfen yardım edin. Ben şu an çıksam her şeyi biliyorum. Peşime düşerler, hesap sorarlar benden. Lütfen siz yardım edin. Öldür, yaşatmazlar beni.
Sevgili izleyiciler, WhatsApp'ta yazıyor. Yazıldıktan sonra bir türlü gelmeyen mesaj hala ısrarla gelmiyor.
Yaklaşık altmış yedi gündür B Y adlı bir kıza WhatsApp'ta mesaj atan ve hemen ardından yazıyor, sonra arada bir çevrim içi, bir yazıyor, a şimdi çevrim içi, heh yazıyor görüp de ambele olan bir türlü cevap alamayan D G'ye komşuları bakıyor.
WhatsApp'ta her kelimeyi yazdıktan sonra enter'a basarak tek cümleyi on mesajda gönderen çete çökertildi. T D K'nın talebi üzerine yapılan baskında insanların zamanlarını çalan ve buldukları bu Çin işkencesi metoduyla birçok kişiyi delirten çete üyeleri kıskıvrak yakalandı.
Çete üyelerinden R T yaptığı açıklamada vallahi enter, hiç enter, böyle olacağını enter, düşünmemiştik enter dedi. Şartlı olarak salıverilen çete üyelerinin sevdikleriyle yalnızca konuşabilecekleri ama yazışamayacakları bildirildi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.